İkinci söz Gençlik Haftası münasebetiyle söz isteyen Ankara Milletvekili Zehranur Aydemir'e ait. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Gençlik Haftası vesilesiyle gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Sözlerime ülkemizdeki çok meşhur olan dönem dizisi ve filminden iki repliği hatırlatarak başlamak istiyorum. Bunlardan birincisi bir babanın oğluna söylediği olaylara karışma repliği. İkincisi de bir dizideki aile babasının sürekli olarak çocuklarına icat çıkarma diye söylenmesi. Bu iki replik aslında trajikomik olmasının yanında dönemin zihniyetini bize çarpıcı bir şekilde göstermesi açısından önemlidir. Evet, gençler sorun olarak görülüyordu, gençlerin önü kapatılıyordu, gençlerin büyük meselelerle uğraşması istenmiyordu. Fakat 80'lerin ve 90'ların gençlere yönelik çarpık anlayışı AK Parti iktidarlarıyla tam tersi istikamete çevrilmiştir. 22 yıllık AK Parti iktidarında bilimden sanata, spordan siyasete kadar gençlere alan açılmış ve bu anlayış hükümet politikası haline getirilmiştir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bu ülkenin en büyük umudu sizlersiniz diyerek gençlere büyük sorumluluk yüklemiş ve görevler vermiştir. Dolayısıyla bugünün Türkiye'sinde büyüme ve kalkınma çabalarının merkezinde gençler vardır. Bunu birçok alanda görmek mümkün. Ama ben bugün kendi alanım olan yazılım ve savunma sanayi ile anlatmak istiyorum. Gençlerin önü açıldığında ülkemizin kaderinin nasıl değiştiğine savunma sanayi alanı çok güzel bir örnek teşkil etmektedir. Kıymetli milletvekilleri, 2002 yılında savunma sanayide %20'lerde olan yerlilik oranı bugün %80'lere çıkmıştır. 2002'de 62 olan savunma sanayi projesi bugün 1000'i geçmiştir. Yine 5,5 milyar dolar olan savunma projeleri bütçesi 90 milyar doları aşmıştır. Dünyanın 185 ayrı ülkesine 230 çeşit savunma sanayi ürünü satarak 5,5 milyar dolarlık ihracat yapmaktayız. Kendi ürettiğimiz Kızıl Elma, TCG Anadolu, Atak helikopteri topraklarımızı koruyor. TB2'ler dünyada savaş denklemlerini değiştiriyor. Akıncı TİHA ise zirveye oynuyor. Kısacası bu stratejik sektörde 20 yıl önce sadık müşteriyken bugün artık oyun kurucu önemli bir aktör haline geldik. Kıymetli milletvekilleri, peki gençler bu işin neresinde? Gençler bu işin tam da merkezinde. Yüz akı savunma sanayi firmalarının kadrosu gençlerden oluşmakta. Bugün Roketsan çalışanların ortalama yaşı 32, Havelsan'da 37, Baykar'da ise 27. TUSAŞ çalışanların 3'te 2'si 30 yaşın altında. Aselsan çalışanların ise yarısına yakını 30 yaşın altında ve yaş ortalaması 33. Bu rakamların ne kadar kıymetli olduğunu alanı domine eden ABD'ye baktığımızda daha net anlıyoruz. ABD'de savunma sanayinde çalışan mühendislerin yaş ortalaması 51 iken ülkemizde bu rakam 33. Yapılan büyük projelerin hepsinde genç mühendislerin imzası bulunmakta. Bu tablo elbette tesadüf değil. 22 yılda gençlere yönelik yapılan yatırımlar sayesinde üniversite sayısının 76'dan 208'e çıkması, 2004'ten bu yana 8.000 gençlik projesine destek verilmesi, 100 yeni teknoparkın kurulması, 9 olan gençlik merkezi sayısının 474'e çıkarılması, 1600'den fazla Ar-Ge ve tasarım merkezinin kurulması, 60'tan fazla hızlandırıcı, 80'den fazla kuluçka merkezinin kurulması, KOSGEB aracılığıyla 18 milyar TL proje desteğinin sağlanması ve daha niceleriyle gençler için güçlü bir teknoloji altyapısı kurulmuştur. Değerli milletvekilleri, Teknofest kuşağı gençler kendilerine yönelik algıları adeta söküp atmış, zihinsel bir devrim gerçekleştirmiştir. Kırmızı montluların başarısı sınırları aşmıştır. Ve bu kırmızı montluların rol modeli Selçuk Bayraktar, Aziz Sancar'dır. Onca engellemeye rağmen başarıdan başarıya koşanlardır. Üstad Sezai Karakoç'un dediği gibi o çocuğu bekliyoruz. Dünyayı değiştirecek, yenileyecek, diriltecek çocuğu. Biz dünyayı dokunuşlarıyla değiştirecek güçlü bir gençliğe sahibiz. Türkiye'nin umudu gençleridir. Onlara güvenin ve her daim onlara destek olun. Tüm genç arkadaşlarımın Gençlik Haftası'nı tebrik ediyor, genel kurulu saygıyla selamlıyorum.